Hiç düşündün mü? İki kişi aynı anda kumar oynarken neden biri durabiliyorken diğeri oynamaya devam ediyor ve kaybediyor? Aslında birçok kişinin bilmediği bir gerçek var. Kumar oynayan herkes aslında aynı nedenlerle oynamıyor. Bilimsel çalışmalar da kumar oynama davranışlarını farklı profillere ayırıyor. Kimileri yalnızca sosyal bir etkinlik olarak oynarken, kimileri daha duygusal sıkıntılardan kaçmak için ya da kontrolsüzce risk alma eğiliminden dolayı bu davranışı sürdürebiliyorlar. Hatta bazıları istatistiksel olarak hesaplamalarla kontrollü oynadığını düşünse de süreç zamanla bağımlılığa evrilebiliyor. Bu türleri tanımak sadece kendi kumar oynama davranışınızı anlamak için değil, kişiye özel psikolojik destek planlarken gerçekten büyük önem taşıyor. Peki sana bir soru sormak istiyorum. Sen hangi kumarbaz türüne sence daha yakınsın? Eğer bu sorunun cevabını da merak ediyorsan, aynı zamanda kendi kumar oynama davranışını daha yakından tanımak istiyorsan bundan sonraki videoları daha detaylı inceleyebilirsin. Bundan sonraki video serisinde bu kumarbaz profillerini tüm psikolojik yönleriyle ele alıyor olacağım.